Arkadaşlar günaydın. Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bugün yağmurlu bir hava. Sarıkaya'nın başındayım. Buraya yarım koyak derler. Ee, eski çağlarda taş ocağı olduğu söylenmekte. Yağmurlu bir hava. Burada çamur olmaz. Kayada rahat rahat yayılır diye düşünüyorum. Çobanlığın en e, zor yanları yağmurlu havalar. Bundan sonra yağmur, kar, kış derken yağmur yağıyor halen. Koyun açıldı. Yarım boya. Biraz kayalı buralar arkadaşlar. Yani telefon böyle şeyli gösteriyor. Adım attıkça bu Sarıkaya'nın en güzel tarafı e, çamur olmaması. <laughs> Ne kadar yağmur yağarsa yağsın e, taşlı olduğu için, toprağı kumsal olduğu için e, koyunun tırnağına çamur bulaşmıyor.
Bura böyle arkadaşlar. Şimdi patatese, pancara alışkın olmuş, alışmış koyun ee, böyle bölgede, böyle yağmurlu havalarda çıktığında bunun gibi ot yemez. Bunun gibi kozu tutmaz. <clears throat> Durum böyle arkadaşlar işte. Şimdi ee, koyuna bir öğün yem verince koyun ot yemeyeceğini söylemiş arkadaşımızın bir tanesi. Oysa koyun koyunu şey bağlamaz. Yani yemi yedi bu ot yemez diye bir şey yok. Yeter ki ee, koyunu keyfi yetsin. Keyfi yetsin yani. Koyun her zaman yayılır. Özellikle karnı karnında e, aç koyun soğuk havalarda yerli yayılır. Kendini yorar, çobanı da yorar. Ama karnı biraz yem oldu muydu, koyun acıkmıyorsa o koyun ağır yayılır. Daha akıllı yayılır. Kendini de yormaz. Çobanı da yormaz. Şimdi bu koyun acı olmuş olsa böyle durayım da keven yiyeyim, şunu yiyeyim demez.
Çünkü ajdavar özellikle böyle çisentili havalarda çok kaçar. Yüzü asılır. Surat bir karış olur. Ee, sırtından yemeye başlar. Koyun sürekli sırtından yer. O da büyük kayıptır yani. Ee, yemden tasarruf edeceğim derken şeyden kaybeder. Koyun sırtından yer. Kuzu ilerlemez. Bugün koyun kuzu emziren koyunlar var. Ee, veya kuzlamak üzere koyunlar var. Fark etmiyor. Ha, koyunun karnında kuzu emiyor. Ha da dışarıda emiyor. Hele de böyle çamurlu havada kuzlamamış koyun daha da zorlanıyor. Kuz, kuzulu koyun biraz daha yenikleşiyor otomatikman ama kuzlayacak koyun daha ağır oluyor. Vallahi benim kendi şahsi düşüncem koyun sırtından yedirmektense yem vermek, koyunu sırtından yedirmemek daha güzel. Kaçt! Çok güzel keven var. Arkadaşlar telefonum ıslanıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Telefon elim ıslak olduğu için temas etmiyor, kapanmıyor. Kaç! Telefonu kapatamıyoruz.